Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün 19 Mart 2025 saat 17.35 seansı ben kendi adıma bitirdim. Zaten ben bitirmesem de toplam zaten bitmiş gözüküyor. Şimdi arkadaşlar mevcut durumda neler olabilir? Hemen onları söyleyelim ilk önce endekse geçmeden önce. Öncelikle mevcut durum netleşmesi bir defa gerekiyor arkadaşlar. Ne olduğu belli değil zaten şu anda, ne yapılacak, ne edilecek. Gözaltı süreci muhtemelen uzatılacak ki zaten 4 gün diye piyasada bir haber geziyor arkadaşlar. Bir de şüpheci sayısı biraz fazla, onu söyleyelim. Şimdi ondan sonra Cumhuriyet Başsavcılığı mahkemeye sevk mi yoksa serbest mi bırakılacak? Orası da muamma şu aşamada. Mahkemeye sevk olursa tutuklama mı olacak yoksa tutuksuz yargılama mı olacak? Bu da bir belirsizlik arkadaşlar. Yani kısacası olayın özeti belirsizlik çok. Bu yüzden de arkadaşlar yani her türlü yorum biraz sıkıntı yaratabilir ama şöyle anlatalım. Bir defa en fazla direnen BIST 100 dışındaki hisseler arkadaşlar biraz fazla direnmiş. Yani gayet de güzel. En azından eksi 8,49. Diğerleri arkadaşlar baktığımız zaman BIST 30 9,36, BIST 50 9,15, BIST 100'de 9,20 kayıpla geçiyor. Peki grafiksel anlamda bakmak çok mantıklı değil ama destekleri hemen söyleyelim. Çünkü arkadaşlar grafik bu tür yani teknik bu tür durumlarda sadece belli bir yere kadar çalışır. Bakın burada bizim esas desteğimiz 10.190, 10.200 desteğimiz vardı. Tam burasıydı. Aşağı lambadan kırdığı için şu anda 9808'de iki tane desteğimiz var. 9578 ve 9430 arasında bölgemiz. Eğer orayı da aşarsa 9000 civarı arkadaşlar. Orayı da kırarsa Allah göstermesin 8694'ün altı arkadaşlar bizim için uçurum. Onu özellikle belirtelim. Hani o kadar çok uzun olacağını düşünmüyorum. Çünkü neticede şu aşamada her ne kadar bu tür durumlar için yabancının gelinme ihtimali zayıf olduğu söylense bile arkadaşlar parayı her şeyi çeker. O yüzden de arkadaşlar dolarımız yükseldi. Gün içerisinde 41 lira, en son 39-38 lira civarındaydı. Bu da BIST'in görece olarak daha da ucuz hale olmasını gerekiyor. Yani hem BIST %8 düştü. Dolar arkadaşlar yaklaşık 10'a yakın arttı gibi düşünürsek yani şu anda bugün gelip yabancı buradan arkadaşlar %18 alıp belki bir hafta belki iki hafta sonra %18 dolar bazlı kar bile elde edebilir. Yani artık cezbedici hale geldi mi diye düşünüyorum. İnşallah arkadaşlar olaylar belirsizlikler bir önce yatışır. Rahat rahat keyfimize bakarız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.